Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber nasıl kupa kasarsınız diye mükemmel bir taktik videosuyla karşınızdayım. Bu arada çok yakın zaman içerisinde 100.000 kupalara ulaşacağım. Yani çok yakın bir zaman içerisinde bunu yapacağım ve siz çok şaşıracaksınız bu duruma. Nasıl oldu falan diyeceksiniz. Ama çok kolay oldu diyeceğim ben de. Neyse, şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar bu videoda. Size de birazcık sizin de faydalanmanızı istiyorum. Video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bir de size güzel bir haberim var. Yeni sezon geldi bildiğiniz gibi. Ben de yeni sezona özel arkadaşlar Brawl Pass çekilişi yapıyorum. Ve çekilişe katılma şartları kanala abone olup bu videoya like atıp yorumlarda katılıyorum yazmanız gerekiyor gençler. Herkes yapsın bunları ve videonun ilerleyen kısmında bir tane anahtar kelime var. Anahtar kelime yorumlara yazanı da çekilişte şansını %50-50 daha arttıracağım böyle. Daha fazla kazanma şansı olacak. Şimdi hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar olayımıza geçelim. Olayımıza geçmeden önce de bildiğiniz gibi son videomda, yani bundan son değil bir önceki videomda ChatGPT ile ilgili bir video yapmıştım. Günün haritasındaki karakterleri sorarak hangi karakterin daha iyi işe yaradığını sorabiliyorsunuz. ChatGPT'yi zaten kullanmayan yoktur. Gidip oradan bakabilirsiniz. Bugün de HYRA'nın bile kullandığı, aslında HYRA'nın buna çok ihtiyacı yok ama o bile belki yer yer kullanıyordur. Onun kullandığı taktiklerden bahsedeceğim. Şimdi liderlik tablosuna bakıyoruz ve HYRA şu an dünyada, ha bir saniye, benim konumum şu an yanlış, bir saniye. İstek videolarınız falan varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sizin dediğiniz tarzda şeyler yapmaya çalışırım. Ne kadar çok isterseniz o kadar çok gelir. Sezon rekoru 99.000 kupa. Bu arada herkes çok fena kupa düşmüş. Ben burayı kaçırmışım arkadaşlar. 180 miydi öyle bir şeydi. Şu an 100.000'e düşmüş. Şimdi gençler şu an kaç kupaymış? Aynen, zaten 100.000 kupa olmasına çok az bir şey kalmış. Hatta şu an herhalde oynuyor çünkü kupası yükseliyor gençler. Şimdi HYRA'nın kullandığı taktiklerden bahsedeceğim. Bu arada bunu tek hesaplaşmada yapacağız. Çünkü herkesin arkadaşı olmayabilir. Bu yüzden tek hesaplaşmada bunu deneyeceğiz. Hemen hızlı bir şekilde şimdi taktiklerimize başlayalım. Siz de o sırada video like atmayı ve abone olmayı kesinlikle ihmal etmeyin. ChatGPT arkadaşlar bize bu haritada en uygun karakter olarak Surge'ü önerdi. Ben de Surge ile hemen maçıma giriyorum. Bu arada anahtar kelimeyi söyleyeceğim az sonra. Yani bir yerlerde söyleyeceğim. 900 kupalarda oyunlar bayağı zor geçiyor. Bu yüzden her zaman temkinli oynamamızı öneririm. Sizin de oynamanızı öneririm. Şimdi ben Surge'le girdim. Surge'ü de çok severim ama yine de çok tehlikeli oyuncular olabilir. Bu haritayı da çok seviyorum bu arada, güvenlik merkezini. Siz de yorumlara en rahat kupa kastığınız karakteri ve en sevdiğiniz haritayı yazabilirsiniz. Bakalım bizi izleyen arkadaşlarımız ne seviyormuş. Dur lan dur, bir tane de vuraydım ölecekti ama neyse. Abi aslında çok fazla rush yapmamak lazım. Zaten harita şey olduğu için, açık bir harita olduğu için gençler kesinlikle maçlar rahat geçecek bence. Ben öyle düşünüyorum. Bak burada Crow gitti mesela. O yükü alacak mı? Almaya gelen biri olacak mı? Bak şimdi bu gelsin ben bunu keseceğim ama gelmez. Evet uyanıkmış, gelmedi. Ama biz bekleyelim arkadaşlar. Şu an bizi dürten yok. Ultimize dolmaya az kalmış. Güvenlik şeyimiz var. Bak.
1, 2, 3. Ama dur lan. Tamam. Çok iyi aldım ama az daha gidiyorduk. Güvenliği kullanmam işe yaramıştır umarım. Yani herhalde yaradı. Güzel bir yerde çok fazla risk almaya gerek yok. Bu arada Leon da güzel gidiyormuş bu haritada ama şu an gün bitmek üzere zaten siz... Ananı zaten nereden vuruyorsun sen öyle ya? Abi nasıl kaçırdım ben onu? Bu olayın üstüne de arkadaşlar anahtar kelimemiz alçak Piper, tamam mı? Az önce şerefsizlik yaptı. O yüzden anahtar kelimemiz alçak Piper. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu arada ben direkt kaçacağım ya. Abi bu kupalar da nasıl bana Surge'ü önerir ki şu an bu ChatGPT, anlamıyorum. Ciddi anlamda saçmalıktan başka bir şey değil. Baksanıza abi, ben bu karakterle nasıl oynayacağım şimdi? Bir de baza denk gelmedik mi ya? Abi çok kötü oldu bu ya. Ben Surge'ü pek önermem arkadaşlar bu harita için. Bu arada çok daha iyi gösteren bir uygulaması var. Onu da videosunu çekmiştim. Hani onu tavsiye ederim ama bunu etmem şahsen. Yok abi, ben bunu asla tavsiye etmem. Surge bu haritada iyi değil. Bana göre en iyi karakterlerinden biri Kit'tir. Kit zaten çok haritaya uyuyor ama bu haritada da iyidir. Bu maç win'i alacağım ve videoyu burada bitirmek istiyorum. Yani win aldıktan sonra. Az önce kötü bir başlangıç yaptık. Yani maalesef istemediğimiz bir sonuç oldu. Bak mesela Leon'u şu an çok rahat dalabiliyorum. Oo, az daha var ya. Piper mıydı lan o? Piper hayırdır kardeşim ya. Burada mısın sen? Yok tamam. Şu an güzel bir yerdeyiz gençler. Aslında bazen kaşınmamak da lazım. Ya bu haritada her yerden bir şey yiyebiliyorsunuz. Öyle bir harita ama ben Kit'e güveniyorum. 7 kişi kaldık. Win almam zor çünkü yüksüz devam ediyorum. Ha belki şansıma bir yerden bir şeyler kaparsam olur ama bu şekilde win zor. Eğer çok yüklü bir rakip varsa finalde. Mesela bu adamı ben ne yapacağım biliyor musunuz gençler? Ya ananı satayım ya. Aslında hiç gerek yoktu böyle bir şey var. Bak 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 bak, yaptığı şerefsizliğe bak. Bak mesela ben buna ne yapıyorum biliyor musun? Hop hop hop. Kaç abi, kaç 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 kaç. Abi nasıl denk gelirsin ki sen şimdi kitle? Mesela bu şans olayı biraz da. Videomuz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Güzel taktikler gelecek. Çok daha güzel kupa kasma videoları gelecek. Bu biraz aceleye geldi. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Çok daha sizi sevdiğimi de unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.